Şimdi sorun şu. Gigabyte anakartlarda USB'lerden ışık geldiği zaman dikkat dağıtıyor. Bunu da kapatmanın anakartta farklı yolları var. Gigabyte'inki en farklısı. İsmi çok garip. Bilgisayar açılırken delete tuşuna basıyoruz. Buradan Power'a geliyoruz. Burada ERP diye bir şey olacak. Hangisi lan? Ha şu. Şu ERP kısmına gelip Enable it yaptığımız zaman sonra instant off F10'a basıyoruz. F9 değil, F10. Yes diyoruz. Gördüğünüz gibi şu yanan ışık beni rahatsız ediyor. Şu an Windows'um açıldı. Bilgisayarımı bir kapatıp test etmek istiyorum. Şu yandaki ışık da kapanacak mı? Kapandı gördüğünüz gibi. O ERP'yi Disable'dan Enable'a çevirdiğimiz zaman BIOS'a girerken delete tuşuyla halloluyor.